Heh. Aralık, Aralığın beşi iki bin yirmi iki. Bakalım bugün son dakika haberlerde ne varmış. Birlikte okuyalım. Daha ben de okumadım. Birlikte okuyacağız. Ne kadar aşağı inmiş bu. Son dakika İstanbul'da tramvay ile İ E T T otobüsü çarpıştı. otuz üç yaralı. Oo, bak bunu bilmiyordum ha. İstanbul, ha gayret. Diyor ki İstanbul Alibeyköy'de tramvay ile <laughs> İ E T T otobüsü çarpıştı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya kazada otuz üç kişinin yaralandığını açıkladı. İ E T T otobüsü demiş ki kamera kayıtlarına zaten bakıldı. Tramvayın kırmızı ışıkla geçtiği görülüyor denmiş. Bayağı fazla. Şimdi gelelim. Ne diyor? Enflasyon verilerin açıklanmasının ardından memur ve emeklinin ma- alacağı maaş belli oldu diyor. Hemen bir yeni sekme açalım. Tabii bizim bilgisayar açılsaya kadar. Neymiş yeni şey? Bu sabah açıklanan tüketici fiyat endeksi Kasım ayında e, aylık bazda dur lan yüzde iki nokta seksen sekiz olmuş. Yıllık ise yüzde seksen dört. Senin Allah belanı versin reklam gibi mi? Ha gayret. Sesi de kısamıyoruz ha. Neyse velhasıl bu rakamlara göre beş aylık enflasyona göre S S K ve Bağkur'un emekli zam oranı yüzde on dört nokta dört olacak. Aha. Demek ki <clears throat> yüzde on dört zam gelecek. Memur zammı da yüzde on beş nokta dört olacak. Memur enflasyon farkı yüzde yedi olacak. Yani ne oluyor? yüzde yirmi iki oluyor. Memur emeklisini ise yüzde on beş nokta on bir olacak. Yani en düşük memur emeklisi altı bin dokuz yüz doksan bir olacak. Yapılan hesaplara göre de en düşük memur maaşı <laughs> dokuz bin yüz ile on bin dört yüz olacak. Aman ne büyük maaş. Vermeseydiniz daha iyiydi. Allah. Geçelim. Disk iki bin yirmi üç asgari ücret talebini açıkladı. Net on üç bin iki yüz T L olacak. Enflasyon tek haneye düşene kadar, hayır reklamınızın Allah kahretsin. Tek haneye düşene kadar <clears throat> yılda dört kez güncellenmeli. Disk konuşuyor ama işte. Konuşuyor. Ağam, ağam bizde iyileşiyor. Demiş ki tramvayın çarptığı İ E T T otobüsünün şoförü yaşanan kaza anını anlattı. Tramvay kırmızı ışıkla geçti. Suç bende değil demiş.
Reklam gene. Ne demiş? İran'da bir lunapark zorunlu başörtüsü kuralına uymadığı gerekçesiyle kapatıldı. Bam bam bam. Bizim geleceğimiz işte böyle olacak. Depremde Düzce'ye destek için gelen ekipler kaldıkları yurtlarda öğrencilere not ve para bıraktı. Demişler ki işte elektriğinizi kullandık. yüz T L bırakmışlar. Allah razı olsun. Bodrum'da korkunç olay. Hava almaya çıkıyorum deyip bir daha dönmeyen gencin kemikleri ormanlık alanda bulundu. Ulan var ya, insan gezmeye korkuyor ya. Ülke ülke değil, Teksas anahtarı merkez birbirini vuruyor. Uşak'ta teslim ol çağrısına polise ateş ederek karşılık veren şahıs vurularak öldürüldü. Tipe sıfata bak lan arasın. Aksaray'da on beş yaşındaki Melike'yi başından vurarak katleden caniden kan donduran ifade geldi. Nişanlımı başkasına yar etmem. İyi halt dedin. Akciğer kanserine yakalanan Armağan Çağlayan dört buçuk saatlik ameliyat sonrası taburcu oldu. Geçmiş olsun. Yılın bombası Cristiano Ronaldo'dan El Nassr ile iki buçuk yıllık sözleşmeye imzalayacak. Bu El Nassr herhalde Suudi Arabistan'dı. Adam gene parayı vurdu. Erzurum'da iki öğretmen okulun ortasında bıçaklı kavgaya tutuştu. Görevden uzaklaştırdılar. Lan öğretmen bunu yaparsa öğrenci ne yapsın? <coughs> Yeni tanıştığı kız kendisiyle konuşmak istemeyince oteli yaktı. Vay erkek ya. Duvara sadece iki cümlelik bir not bıraktı. Ne yazmış bakalım bir. Adam koskoca oteli yakmış. Kesin iyi bir şey yazmıştır. Allah Allah. Ha gayret.
Bugüne kadar yalnızca İstanbul'u yaşadınız.
Sık. Senin Allah belanı versin. Ulan bir daha açmayacağım ha. Açmaya gelmiyor, hemen reklam çıkıyor. İsrailli muhabirin zor anları. İngiliz taraftarının <laughs> canlı yayında söylediği iki kelime karşısında ne yapacağını şaşırdı. Hey, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Tamam. Gelelim. Aha, Devlet Bahçeli. Ya bayılıyorum bu adama ya. Ne demiş? BİM'in patronunun Devlet Bahçeli'ye cevabı M H P'nin tepkisini topladı. Fahiş fiyat uygulayan marketlere kapatın. İyi de fahiş fiyat uygulayan bu enflasyonun sebebi marketler değil ki. Sizsiniz. Asıl seni kapattı. Sizin partiyi kapatmak lazım. Ünlülerin şıklık yarışı gösteri dünyasının güzeller tarzlarıyla beğeni topladı. Vallahi adamlar hiç giyinmemiş ha. Elbise namına bir şey yok. Geç, bizi ilgilendirmiyor. Hindistan'daki düğün töreni polis baskınıyla yarıda kesildi.
Kesilsin bize ne. Yurt dışından özel ekipman getirip evde uyuşturucu yerleştirmişler, yetiştirmişler. Polis ekipleri iki şüpheliyi yakaladı. Geç. Bir babanın en acı anları. on sekiz yılın ardından ikinci kez evlat acısı yaşadı. Allah yardımcısı olsun. Fenerbahçe'de beklenmedik transfer ihtimali. Dünya devi talip olunca tüm kozlar Altay Bayındır'ın eline geçti. Vay. Alışveriş poşetinin. Aha gençler hapı yuttuk. Allah sonumuzu hayretsin. Bak bak. Adamlar bize yüzde on dört, yüzde on beş zam yapıyor. Alışveriş poşetinin fiyatının yüzde yirmi beşten pardon yirmi beş kuruştan yetmiş beş kuruşa çıkmasını istiyor. Ulan poşete bile yüzde üç yüz zam yapıyorsunuz. Vatandaşa gelince yüzde on beş zam yapıyorsunuz. Şu seçim gelsin göreceğiz bakalım. Aha, MasterChef Türkiye macerasını noktalayan isim kim oldu? Gamze oldu. Yani ben zaten Gamze'yi tutmuyordum. Benim favorim bu Serkan Kaya mı? Serkan Kaya ile Tolga arasında gidip geliyor. Kastamonu'da, ooo bak bu haber garip ha. Kastamonu'da yedi yaşındaki bir çocuk sessizce girdiği camiyi ateşe verdi. Ya arkadaş vallahi milletçek çıldırmışız ha. yedi yaşında böyleyse on yaşında ne yapacak millet? Ha, ünlü manken Özge Ulusoy'un babası cenaze töreni Ankara'da düzenlendi. Geçmiş olsun. Başı sağ olsun. Ne demiş şimdi? Sözcü nokta com'a. Ha gayret, gene reklam çıktı. Ya arkadaş, asgari ücret zam pazarlığı başlıyor. Asgari ücret zammında kritik haftaya girildi. Komisyonun ilk resmi toplantısı bu hafta çarşamba günü, ikinci toplantısı ise on dört Aralık'ta yapılacak. En geç yılın son haftasında ise iki bin yirmi üç asgari ücretin netleşmesi bekleniyor. İşte az önce okuduk ya, yapa yapa yüzde on dört yapacaklar. Bir haberde diyor ki adam işte dismi ne, ne neyse o en az diyor on üç bin T L isteyeceğiz asgari ücreti diyor. Bir haberde diyor ki yüzde on dört diyor. Ne yaptıkları belli değil. Boş, boş laf işte. Ne demiş? Bim kavgasının şifresi. Köşe yazısı bu ya. Barış Terkoğlu'nu okuyun. Cumhuriyet'te yazıyor. Bim kavgasının şifrelerini açıklıyor. Almanya'da bıçaklı saldırıya sahne oldu. Ne olmuş? Alman basını saldırganın okula giden çocuklara hedef aldığını, özellikle iki kız öğrenci hedef aldığını yazmış. Demek ki ülkede de, dünyada da oluyormuş.
Hah gençler, size kötü bir haber. Demiş ki benzin ve motorin indirimleri sevindirmişti. Petrol piyasası böylesini görmedi. Tavan fiyat uygulaması yürürlükte, yani hapı yuttuk. Önce yüz dolar üzerini görecek, sonra da Allah belamızı verecek. Demiş ki başta motorin ve benzin fiyatları olmak üzere akaryakıt fiyatlarındaki indirimler herkesi sevindirirken petrol piyasası çok petrol piyasası çok kritik günler yaşıyor. Petrol fiyatları bugün OPEC ve Çin'de etkili yüzde ikiden fazla yükseldi. Öte yandan Rus petrolüne ilişkin A B'nin yeni yaptırımları devreye alındı. altmış dolarlık tavan fiyat uygulaması ise bugünden itibaren yürürlüğe girdi. Bu gelişmelerden sonrasında petrolün, akaryakıtın yükselmesi, zam bekleniyor kısaca. Hapı yuttuk işte. Ama yüzde on dört zam yapıyorlar. Şimdi bunun altından kalkarız. yüzde on dört. Dalga geçiyorlar. Prim borcu bulunan E Y T'li nasıl emekli olacak? Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar E Y T ile ilgili düzenleme yasalaştığında sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı çalışmaya başlamış olanlardan koşulları yerine getirenler emekli aylığı bağlanacak. Kendi sigortalılığı dolayısıyla Bağkur veya genel sağlık sigortası prim borcu bulunanlar borç ödeyinceye kadar emekli olmayacaklar. Ha, borcunu ödeyeceksin, sonra emekli olacaksın. Hangi haber? Habertürk, Ahmet Kıvanç. Bas. Enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından memur ve emeklinin alacağı zam belli olmuş. Dedik işte yüzde on dört. Yani yeni enflasyon yüzde seksen dört nokta otuz dokuz, aylık bazda iki nokta seksen sekiz. Velhasıl böyle. Disk söylemiştik, en az on üç bin iki yüz T L istiyoruz demişti. Tak, kapattım hemen. Tramvayla şey çarpışmıştı.
Bugüne kadar yalnızca.
Bunu da kapattık. Hemşire ile ana haberler bitmiştir gençler. Bingo.